Evet, herkese hayırlı günler diliyorum kıymetli vatandaşlarımız. Her birinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum, hürmetle selamlıyorum. Bugün gene sosyal belediyecilik adı altında gördüğünüz gibi Kurban Bayramı öncesi paylaşma çadırı diyelim ben bunun içine, ismine. Hakikaten bir paylaşma çadırı bu. Paylaşmak güzeldir sloganıyla çıktığımız bu yolda Milli Eğitim Müdürlüğümüzün tam arkası eski itfaiye binasının olduğu alanda dar gelirli vatandaşlarımızla ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza bugün itibariyle bayramlık eşyalarımızı, ayakkabı olsun, giyim eşyası olsun, herkesin bedenine göre Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğümüzün Eylem Hanım'ın başkanlığında bu kampanyayı bugün başlatmış bulunmaktayız. Keşan Belediyesi olarak sosyal mağazacılık anlayışını tüm vatandaşlarımızın ayağına getirmeye devam ediyoruz. Önümüzdeki günlerde bu çadırın devamını da getirip mahalle mahalle gezdirmeyi de planlıyoruz. İlk anda çarşı merkezinde başladık. İkinci el eşya olsun, buzdolabı olsun, çamaşır makinesi olsun, kullanamadığınız yataklar olsun, ikinci el eşyalarınız olsun, hepsine talibiz. Amacımız burada dar gelirli vatandaşlarımızın, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın eşyalarını buluşturmak istiyoruz. Buradan esnafımıza da seslenmek istiyorum. Yerel esnafımıza seslenmek istiyorum. Serisi bozulan elinizdeki ayakkabı, giyim eşyası, satamadığınız eşyalarınıza da talibiz. Bu eşyalarınızı biz gelip alıp sınıflayıp dar gelirli vatandaşlarımıza, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza da ulaştırmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi vatandaşlarımız gün içerisinde, yeri bir daha söylemek istiyorum. Yer çok önemli. Eski itfaiye binasının olduğu alandayız. Milli Eğitim Müdürlüğümüzün arka tarafı. Herkes buraya gelip bedenine göre ayakkabı, ayağına göre ayakkabı, bedenine göre kıyafetini buradan bayramlık eşyasını bizden alabilir. Bunun dışında önemli olan ikinci şeyi de söylemek istiyorum. Vatandaşlarımıza sesleniyorum buradan. Evinizde herhangi bir şekilde kullanmadığınız çamaşır makinesi kullanılır durumda, buzdolabı, beyaz eşya, yatak, yorgan, ayakkabı ne varsa bize ulaşın. Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğümüze de ulaşabilirsiniz. 153'ten de bu konuda bizden yardım isteyebilirsiniz. Biz aynı gün içerisinde veya ertesi gün evinize gelip o eşyaları alıyoruz, sınıflandırıyoruz ve ihtiyaç sahibi arkadaşlarla ve vatandaşlarımızla buluşturuyoruz.
Gördüğünüz gibi bugün kaç gün duracağız burada biz?
Cuma akşam üzerine kadar.
Evet, Cuma günü akşam üzerine kadar buradayız. Pazartesi Arife herhalde. Salı günü de bayram. Cumartesi pazarı olduğu için burası biraz daha yoğunlaştığı için Cuma akşam üzerine kadar çadırımız burada. Bayramlık olan ihtiyaçlarınızı tüm vatandaşlarımıza bir daha söylüyorum. Gelip çadırımızdan alabilirler. Bu konuda her vatandaşımıza burası açıktır. Ayrımcılık yapmadan her vatandaşımız gelip ihtiyaç sahibi olan herkes buradan bunu alabilir. Şunu da söyleyelim. Aslında biz aldığımız ikinci el eşyaların hepsini dezenfekte edip bu konuda vatandaşlarımızın aklına herhangi bir şey gelmesin. Temizliğini yapıp, yıkayıp, ütüleyip neredeyse sıfır haline getirip içinden ayıklayıp vermeye çalışıyoruz. Her türlü eşyanıza, her türlü ikinci elinize talibiz. Bu konuda ayrımcılık yapmıyoruz. Bunu söylemek istiyorum. Eylem Hanım, sizin bu konuda söylemek istediğiniz bir şey varsa siz de ekleyebilirsiniz.
Ben bir şey ilave etmek istiyorum başkanım. Düğün sezonu açıldı. Elimizde bindallar, damatlıklar, gelinlikler var. Paylaştığımız aileler de var. Bunlar da ekonomik olarak katkıda bulunuyor ailelere. Bunların da ihtiyaçları varsa almak isteyenler gelip ziyaret edebilir. Bu tür şeyler bir kez kullanılıyor. Paylaşmak isteyen aileler evden getiremiyorsa evden alma imkanımız var. Esnafın da ailelerin de herkesten alabiliriz. Önemli olan paylaşmak, bir yerden bir yere ulaştırmak. Herkes faydalansın istiyoruz.
Evet, sloganımız bu zaten. Paylaşmak güzeldir. Bu duyguyu biz ekip olarak tadıyoruz. Vatandaşımızın da emin olmasını istiyoruz bu konuda. Verdiğiniz her parça mal, eşya değerinde değerlendirilip hakikaten haklı olana veriliyor. Bu konu çok önemli. Gördüğünüz gibi vatandaşlarımız da bayram çadırlarımızı şu an dolaşıyor. Bunun devamı gelecek. Bunları hemen hemen her ay düzenli bir şekilde mahallelerde yapmaya devam edeceğiz. Tüm halkımıza hayırlı günler diliyorum. Kolay gelsin diyorum.
Hayırlı kurban.